Gel otur sen.
Ablam verir misin?
Oğlum bırak artık, tamam, ben ben kendim izleyeyim bunu.
Ablam alayım ben.
Şey yapma yani, uzatma.
Ver.
Ha, kız ben değilim diyorsa değildir, Jasmine değil demek ki.
Ver ablam ver. İş buraya kadar geldi madem hep birlikte bakalım.
Bence de. Hadi aç Cenk. Ben sana abla dedim Melahat abla. Ben seni aile bildi, evine yerleşti. Aç Cenk, herkes görsün. Sonra da beni otelime bırak.
Aa, ne, ne oteli, dur. Nereye?
Ben senin için bütün müşterileri bıraktı. Ben sana imaj çalışması yaptım. Kısmet semineri verdi. Ben daha neler yapacaktı ama kısmet değilmiş. Aç Cenk hadi.
Yok oğlum sen açma onu ya. Ben yanılmışımdır. Ben görememişimdir. Yani onun kafasında şapka vardı, gözünde gözlük falan. Ben yanılmışımdır. Bırak Allah aşkına, izleme şunu.
Olsun bakalım, herkesin içi rahat etsin.
Gördünüz mü? Cenk bile inanmıyor bana. Ben ben boşuna çabalıyorum, yok. Biliyor musunuz? Ben o gün yalan söyledi size. Ben köfteleri ben yaptım dedim ama Hayat yaptı. Ben yalan söyledi çünkü niye? Dürdün teyze beni sevsin diye. Cenk'e layık eş olayım diye. Temizliği de ben yapmadım, Hayat yaptı. Çünkü ben beceremedi. Ben sana layık değilim Cenk. Ben size layık değilim. Siz beni asla aileye kabul etmeyecek. Gidiyor ben.
Saçmalama Jasmine. Burada herkes seni çok seviyor.
Olur mu öyle şey? Ne biçim konuşuyorsun?
Yok yok, siz inanmıyor bana. Hep beraber izleyelim. Ben masum. Hay Allah. Sıkıştı.
Ya ne yapıyorsun Jasmine?
Senin bilgisayarı getir Cenk. Ondan izleyelim.
Tamam ya. Üf, izlemeyin. Tamam bitsin artık bu konu, kapatın.
Yok yok. İzleyelim. Cenk de izlesin, görsün. Madem güvenmiyor nişanlısına.
Olur mu Jasmine? Cenk seni çok seviyor, çok da güveniyor. Hatta bana da anlattı, değil mi Cenk?
Evet, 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 evet.
Evet, evet. Yavrum biz seni seviyoruz. Tabii seninle bir sıkıntımız yok bizim ama hani ev hanımlığı da önemli, öyle değil mi? Ama acelesi yok. Hani evlendikten sonra zamanla böyle bir bir öğrenirsin. Tamam mı? Yasemin. Bak, Jasmine demedim. Yasemin dedim. Niye?
Seni sevdiğimi bil diye.
Ya, bir de yani hiç otel falan olur mu? Ne oteli değil mi burası? Senin evin sayılır. Tabii ki burada kalacaksın. Hem bana bak. İmaj çalışması falan yaptın. Kısmet diyorsun bir hafta ya. Sen gidersen ne yaparım ben, değil mi? Olmaz. Kusura bakma. Ha? Ah yavrum, evladım. Ha. Üzülme, üzülme. Hadi bakayım tatlıya bağlansın iş. Hadi oturun, ben çay koyayım. Hadi hayat sen de otur. Hadi kızım. Hadi Cenk hadi. Çay koyayım ben.
Gel Jasmine.